Dostlar selam. Şimdi yeniden strateji videolarına devam ediyoruz. Bugünkü strateji videomuzda Belediye 8 strateji saldırıları, atakları, taktikleri bir şeylere gelecek. Şöyle güzel seri oluyor. Gerçekten en azından benim hoşuma giden bir seri bu. İnsanlara verimli bir şekilde kendi bildiğim, yapabildiğimiz, becerebildiğimiz tüm orduları göstereceğiz. Dediğim gibi Belediye 8'den başlayıp Belediye 13'e, 14'e, 15'e kadar gidecek bu seri imkanlara el verdiği sürece. Yakında 11 de gelecek. 10 da gelecek yeniden. 9 da yeniden gelecek. 8 gelecek bir sürü. Bu seri durmadan yenilenecek her zamanki gibi. İlk önce videoların devamı için ve YouTube'un sürekliliği için kanala abone olmayı unutmayın. Video like atmayı unutmayın. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi şöyle bir geçelim bakalım ilk saldırımızı nasıl yapmışız. Dostlar şimdi binici saldırısı ilk olarak 33 tane binici, 6 tane büyücü, 11 tane okçu. Bu okçuyla büyücüler burada rakip klan kalesi için çıkarılmış şeyler. İlk önce Barbar kralımızı ordu klan kalesini çıkarmak adına yapacağız. Ama bu rakibimizin klan kalesi boş. Klan savaşında doldurmamışlar. O yüzden çok bir işe yaramadı. Yıldırımı da o yüzden çok ne geldiyse attılar. Ama onun yerine siz mesela bir dondurma daha alırsanız daha güzel olabilir veya zehir alırsanız daha güzel olabilir. Adamın klan kalesi boş diye biz almadık. Yıldırım tercihi zorunluluktan oldu ama genel olarak ordu bu. 33 tane zaten biniciniz belediye 8'de 4 seviye ise zaten bu 3 tane şifa her türlü kurtarıyor. İlk önce sadece yapmanız gereken klan kalesindeki askerleri çıkartıp öldürmeniz. Gerisini zaten yerinde kullandığınız şifacılarla, şifayla biniciler her türlü yürüyor, kesiyor hepsini. Zaten gördüğünüz gibi ben arda arda attım. Şimdilik ilk amacım şöyle durdurayım. İlk amacımız klan kalesi boş olduğu için normalde klan kalesini çıkartmaktı. Ama burada klan kalesi boş olduğu için ilk amacımız adamın hero'sunu öldürmek oldu. Çünkü hero'yu birinci saldırısında hero önemli. Rakibin hero'larını ilk olarak öldürmeniz gerekiyor. Ona göre bir taktik yapmanız gerekiyor. Ben de rakibin barbarının olduğu yere doğru barbarımı attım ve arkasına askerlerimi yerleştirdim. Rakibin barbarını aradan çıkardıktan sonra zaten gördüğünüz gibi sağdan veya soldan binicilerimi yaydım. Binicilerimi aynı yerden hepsini atmadım. Farklı yerlerden yaptım. Çünkü hepsini biliyorsunuz ki hepsini aynı yerden atmak çok mantıklı değil. Hem şifaları böleceksiniz ardarda hem de tek bir olası kötü bir bombada, iki tane ardarda gelen bombalarda bütün ordunuzu kaybedebilirsiniz. Biz de bunu fark ettiyseniz klan kalemize de Burada binici aldık. Binicilerimizi bu ters taraftan yolladık. Bir grubu bu taraftan, bir grubu da bu taraftan yolladık. Mesela buraya attığımız bir şifa bunları hemen kendine getirecektir. Canlarını yenileyeceğiz bunların. Bakın şurada da zaten aldık yine. Geri kalan binicilerimizi yine buradan yolladık. Tam olarak tersinden yolladığımız binicileri öldürmemekle beraber zaten bütün rakibin hasar vuran savunmalarını yıkmış bulunmaktayız. Geri kalan okçularımızı da sağa sola yaymak şeklinde yaptık. Bu binici saldırısı belediye 8'de gerçekten güçlü. Bunu sayısını arttırabilirsiniz. Eğer rakibin klan kalesi yoksa siz bunun sayısını iyice arttırabilirsiniz. Full binici vesaire de yapabilirsiniz. Ama rakibin hero'sunu öldürmek adına da büyücüler çok iş görecektir. Şöyle hemen hızlandırayım. Gördüğünüz gibi bu belediye 8'de çok kullanışlı bir ordu. Şifaları yerinde kullanırsanız 10 numara bir saldırı yapabilirsiniz. Şimdi şöyle ikinci bir saldırımıza geçelim. Bakalım ikinci saldırımızda bu biniciyi yine güzel kullanabilmiş miyiz? Dostlar ikinci saldırıda ise yine rakibimiz belediye 8 gücünde. Şu an belediyesi 9 bunun. Hatta bir tane de kraliçesi de var. Kraliçesini de çıkarmış. Öncelik olarak bizim dediğimiz gibi binici ordularında her zaman öncelik bir klan kalesini boşaltmak, bir de rakibin hero'larını öldürebilmek olmalı. Şimdi Barbar'ı öldürebilmek şu an burada zor gözüküyor. O yüzden ilk önce kraliçeyi öldürmek bizim için mantıklı olacaktır. Eğer klan kalesi rakibin yine dolu olsaydı buradan atacağımız bir biniciyle yine klan kalesini dışarı çıkartıp ondan sonra buraya barbarı koyup oradaki askeri hem buraya getirip hem de kraliçeyi aradan çıkaracaktık. Ama orası klan kalesi boş olduğu için şimdilik direkt ana hedefimiz rakibin kraliçesini öldürmek oldu. Şöyle gösterdiğim gibi zaten saldırının en başında rakibin kraliçesine saldıracağız. Ondan sonra binicilerimizle saldırmaya başlayacağız. İlk önce barbarımızı bu tarafa attım. Ardından ona odaklanırken büyücülerimi ve okçularımı yaydım. Hemen 10 numara bir kraliçe öldürmesi oldu. Şimdi binicilerimle etrafa yaya yaya daldım. Gördüğünüz gibi hepsini aynı yerden atmıyorum. Farklı yerlerden atıyorum. Çünkü farklı yerlere de gitmesini istiyorum. Şuraya hemen bir X yayını ve aslında barbarına özel bir dondurma attık ama orada tutmadı, hareket etti son anda. Klan kalemi de bu bölgeden yolladım. Arkasına büyücüleri yolladım. Şifalarımı da binicilerimi takip ederek ortalarına doğru atmaya çalışıyorum. Zaten şuraya kadar gördüğünüz gibi yarısı %70'i köyün gitti ve şifalarım da çoğu binicimi hayatta tuttu. Sadece rakibin bir kralı kaldı. Bunlar da zaten ölünce adam akıllı başka hasar vuran bir şey kalmayacak. Ama çok tehlikeli olan şey ise rakibin kralı. Etrafa da kalan okçuları yayarak etrafı tekrardan toplamaya başladım bu saldırıda. Bu saldırıda belediye 8'de gerçekten kolay şekilde üçleyebilirsiniz. Ama şu hero bakın başımıza dert açacak gibi duruyor. Onları da Bu eğer biraz daha yakın olsaydı, kraliçe olmasaydı, karşımızda adam 9'a geçtiği için kraliçesi var. Olmasaydı ilk önce barbar kralını öldürmeyle uğraşacaktık. Sizlere zaten dediğim gibi şimdi de büyücülerimiz hem okçularımız etrafı temizlerken büyücülerimiz belediye binasını alıyor. Binicilerimiz de etrafa dalıyor. Bakın mesela burada zaten bir tanesini öldürdü, ikincisini öldürecek kral. Binicilerimiz şurada toplu biraz var. İnşallah şunlar şuna odaklanır da hemen ölür, şu barbar aradan çıkar. Bu ölecek gibi zaten. Bu öldü. Aynen öldü. Artık zaten yeterli sayıda üçlemek için yeterli sayıda binicimiz var, büyücümüz var ve okçularımız var. Buradan da yine bu taktikle 3 yıldız almaya başardık. Sizler eğer zorlanıyorsunuz belediye 8 saldırılarını, bunu kullanabilirsiniz. Farklı ordu taktikleri yine gelecek bu videonun devamında. Bakalım şimdi öbürüne geçelim. Dostlar şimdi 3. saldırımızı yapacağız. 3. saldırımızda bu sefer bir başka ordu deneyeceğiz. Ejder deneyeceğiz bu sefer. Havadan saldırmayı deneyeceğiz. Şimdi bu saldıracağımız köyü ilk önce analiz etmek gerekirse 3 tane hava savunması var biliyorsunuz zaten belediye 8'de. Bu 3 tane hava savunmasını nereden yıkabiliriz? Nereden girebiliriz diye düşünüyoruz. Şimdi İlk önce bizim ulaşabileceğimiz en yakın hava savunmasını seçmemiz gerekiyor. Mesela bura veya bu değil, çünkü bunların önündeki işte depolar olsun, toplayıcılar olsun, bunların önünde saf oluşturmuş durumda. Bunlara ulaşamayız. Çok da hasar yeriz. O yüzden sanki en masumu bu gibi gözüküyor. Bu taraftan balonlarımızı, klan kalemizin içindeki balonları atacağız. Ejder saldırımızı buradan başlatacağız. Bu ikisini ise yıldırımlarla düşürmeye çalışacağız. O yüzden gireceğiniz yer her zaman çok önemlidir. Saldırılarda, özellikle hava saldırılarında hava savunmasına göre saldırmanız çok daha mantıklı olacaktır. Çünkü bu ikisinden birini düşürmeye çalışsam çok daha bizi yoracaktı. Şu bizi bir tık yorabilir buraya geldiğinde. Ama zaten bu ikisi vuramayacağı için bunda zaten şurada ucunda kalıyor gördüğünüz gibi. Balonları şuradan attığımızda şuradan gelirseler fazla üfürülmeden bura düşecektir diye düşünüyorum. Şimdi kafada kurduğumuz planımızı artık gerçekleştirme zamanı. Şöyle bir şimdi saldırımızı yapmaya başlayalım. Şöyle bir ordumuz full şekilde klan kalemize bir tane yıldırım aldık. 10 tane ejder aldık. Büyülerin hepsini yıldırım aldık ve klan kalemize 5 tane de balon aldık. Şimdi dediğimiz planda şöyle saldıralım. İlk önce şuraya şöyle ortaya atacağım şekilde yapacağım. Mesela şura olur mu? 1, 2, 3, 4. Tamam. 4 tane yapıyı burada kırmış olduk. O yüzden direkt hava savunmasının üstüne atmayın. Etrafındakileri de yıkmayı hedefleyin. Özellikle ben burada şunu da yıkabilirsem çok mutlu olacağım. Çünkü hem onun üfürülmesini de istemiyorum. Şöyle de attığımızda zaten burayı da kırmış olduk. Herhangi bir üfürme sorunumuz da kalmadı artık. Şimdi saldırımızı şöyle başlatabiliriz. İlk önce şunu şöyle atacağım. Sonra ejderlerle havadan gireceğim. Şimdi şuraya bir tane şey geldi. Şöyle atalım. Şu tam çapraza balonlarımı bırakıyorum. Balonlarım ilk oradan ilerleyecekken şu hava savunmasını düşürürseler 10 numara 5 yıldız olacak. Zaten hava savunması da düştü. Geriye artık normal şekilde tamamlama kaldı. Balonlarımız ortada havanları alıyor. Havanlar herhangi bir hasar vuramıyor. Sadece vurabilecek hasar okçular var. Okçu kuleleri var. Okçu kulelerinde zaten onlar için fazlaca sayıda ejderimiz mevcut. Ejderlerimizi öldürecek kapasitede değiller. Bir de Tesla var şurada. Bir tane bu bölgede var. Bir tane de merkezde var. Merkezdekini alamadık ama sanırım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane şu an ejderim var. Şuradaki topluluk zaten burayı alacaktır. Şurada da 3 tane var. Aslında güzel şekilde girmiş olduk buraya. Dediğim gibi ilk önce planınızı hava savunmalarını ve etrafındaki yapılara göre planlarsanız çok daha kolay şekilde rakibinizi üçleyebilirsiniz. Belediye 8 saldırılarında daha çeşitli saldırılar da gelecek. İki tane yerden bir saldırı gösterdim sizlere. Bir tane de havadan saldırı gösterdim. Bu gibi saldırı videolarının devamı için kanala abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz videolara. Yorumlarda da istediğiniz orduyu belirtebilirsiniz bana. Aslında şurada bir tane de şu da varmış. Ona da şey yapsak güzel olabilirdi bu arada. Bir tane barbarı atsak barbarın buraya gelmesini bekleyebilirdik. Ama zaman problemimiz yok şu an. 3 yıldız gelecektir burada. Bir tane daha rakibimizde belediye 8 var. Ama onun biraz daha savunmaları düşük. Belediye 7'den kalma gibi bir şey. Ona da saldırı yapacağız. Ona da videoya koyarız. Ama önemli olan bu savunmaya yaptığımız saldırıydı. Zaten burada da 3 yıldızımızı aldık. Dediğim gibi beğenmeyi unutmayın videoyu.